Merhabalar tekrardan. Size Kasamil'den bildiriyorum. Saranda'nın Ksamil tarafı. Kasamil'in tepesi. Karşıda gördüğünüz şu evler ve binalar Saranda'nın merkezi. Şu gördüğünüz adalar ve yerleşim yeri de Samil. Buraya dün Berat'tan işte Tiran'a geçtik. Tiran'dan otobüsle gelecektik. Ama Tiran'dan buraya 17 euro olunca kişi başı, iki kişi olduğumuz için 68 euro ödemektense bir araba kiralamayı tercih ettik. Şu arkada gördüğünüz Mercedes'i kiraladık havalimanından 55 euroya. Yaklaşık buraya da git gel 60 euro bir benzin yakacak. Yani toplamda 115 euroya mal oluyor. Tabii yani iki kişi olduğumuz için hani hesaplama olarak ya da mantık olarak çok mantıklı olmasa da tabii arabanın konforu başka oluyor. Bu tepeye çıkamazdık mesela eğer otobüste gelseydik buraya. Burada her yeri gezebiliyoruz. Tabii eğer 5 kişiyseniz veya 4 kişiyseniz hayli hayli çıkartırsınız. Bir de onun çünkü otobüsün dönüşü vardı. O yüzden öyle bir düşünce yaptık. Aynı şekilde Tiran Havalimanı'nda da nereden araba kiralanır, nasıl kiralanır, neler var? Ben arabayı işte dediğim gibi 55 euroya kiraladım. Ve şey yoktu. Yani depozito ödemedim. Sadece 55 euro verdim. İşte bugün de bir günlük kiraladım. Bugün teslim edeceğiz inşallah. Size bildireceklerim bunlar. Saranda ve Ksamil ile ilgili ve araba kiralama ile ilgili.